Yaşasın!
Yaşasın! Hadi gidelim.
Koş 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 koş.
Hadi.
İnanabiliyor musunuz? Featherweight'in sevimli işaretini almış. Featherweight bizden önce.
Koşun hadi. Evet.
Sevimli işaretin harika Featherweight.
<laughs> Çok yakışmış.
Ben pes ediyorum.
Buldum. İşte bütün sorunlarımızın cevabı.
Okul gazetesi mi? Okul gazetesiyle nasıl sevimli işaretimizi alırız?
Hadi kıpırda.
Aa, bu Granny Smith. Gitmeliyim.
Belki bu gazete fikrinden bir şey çıkar.
Sanırım denemeye değer. Apple Bloom, okul gazetesi fikrinin sonu sadece koca bir hüsran.
Kağıt ezmesinden kuş yuvasına kadar her şeyi denedik ama işe yaramadı.
Komik olan ne?
Demek istediğim okul gazetesinde yazmalıyız. Sevimli işaretlerimiz gazetecilik olabilir.
Ha.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Tamam sınıf, yarın görüşürüz. Okul gazetesine katılmak isteyenler çıkmasın çünkü toplantımız hemen şimdi başlıyor arkadaşlar.
Hadi
Ponyville sırları.
Gazetecilik sevimli işareti.
Bu çok iyi fikir.
Hoş geldiniz kızlar. Bildiğiniz gibi baş editörümüz geçen yıl mezun oldu. Evet.
Baş editör nedir?
Aa, güzel soru Sweetie. Bu gazeteci içgüdülerini severim. Okul gazetesi aslında bir öğrenci gazetesi. Yani ben yalnızca danışmanınızım. Yani bu da demek oluyor ki haber seçmekten vaktinde basılmasına kadar sorumlu olan kişiyim. Ancak söylediğim gibi bu yıl yeni bir editörümüz var. Kim olabilir?
Acaba
kim olabilir?
Diamond Tiara mı?
Görev dağılımı için şimdi sizi yalnız bırakacağım. İyi eğlenceler.
Pekala, beni dinleyin. Okul gazetesi bir saçmalık. Ha?
Ha?
Okuldaki kimse gazeteyi ciddiye almıyor. Ama ben baş editör olarak bizi yepyeni ufuklara taşıyacağım.
Yaşasın!
İlk iş olarak fotoğrafçımız nerede? Dışarı çık ve her şeyi çekmeye başla. Önemli olanı ben belirlerim. Kalanınız vurucu haberler ve ilgi çekici parçalar bulacaksınız. Artık geçen yılki gibi saçma sapan hikayelere yer yok.
Ama Nambi Pembe iyi bir editördü.
Artık yeni bir yönetim var. Çekici hikayeler istiyorum. Ne kadar ilginç o kadar iyi. Hemen çıkıp haber bulun.
Buradan gidelim kızlar. Kutu toplamaya belki geri dönebiliriz.
Ama bu sevimli işaretlerimiz için son şansımız. Gerçek birer gazeteci olacaksak biraz acı çekmeye değmez mi?
Sanırım haklısın. Böylece Diamond Tiara'ya sevimli işaretlerimizle hava atabiliriz.
Hadi gidip işaretlerimizi alalım. İlk haberim özel bir röportaj olacak.
Geçen gün yuvada bir sürü yavru kuş gördüm. Okuyucular böyle şeker bir hikayeyi yalayıp yutarlar.
Simit anneannenin bir sürü hikayesi var. Böylece ufak bir Ponyville hikayesi ortaya çıkarabilirim.
Umarım bir şey bulmuşsunuzdur. Çünkü şimdiye kadar bir şey yok. Yavru kuşlar doğdu. Rarity'nin son yeni şapkası. Ponyville ilk yıllar. Ah! Bunlara ne ad verilir bilmem ama haber olmadığı kesin.
Sanmıştık ki...
Günün sonunda masamda haber olacak. Ve çekici olsa iyi olur.
Şimdi ne olacak? O haberi yazmak için neler yapmam gerekmişti?
Ne kadar oturmam gerektiğini bilmek istemezsiniz.
Bırak beni Snails. Sen bırak beni Snipes. Kes şunu, daha beter ediyorsun.
Sen bırak beni. Kes şunu. Çok kötü oluyor.
Harika. Ben hallederim.
Oh!
Bırak, bırak, bırak dedim.
Kes şunu. Hey Featherweight, buraya gel. <laughs> Şunların birkaç fotoğrafını çekip yemekte yanıma gel.
Kızlar, haberimizi buldum.
Snips'le Snail sakızla birbirine yapıştı. Ve okulun en büyük şakacısı eline yüzüne bulaştırdı. Gerçekten.
Okul gazetesi genelde sıkıcı haberlerle doludur.
Çok komik.
Annem hep bir gün gazetelere düşeceğimizi söylerdi. Evet, baksana. Sonunda sakızı çıkarmayı başardık.
Köşeniz olay yarattı. Başka haber yapar mısınız bilmem ama böyle haberler istiyorum. Poniler ve özel hayatlarıyla yalnız olduklarını sandıklarında yaptıkları. Üçünüz yeni dedikodu yazarımsınız. Ve isminize bayıldım. Çenebaz Sakız. Dahiyane bir isim.
İsimlerimizi yazamayacağımız için üçümüz tek bir isme karar verdik.
Fazlasını yap Çenebaz Sakız. Aferin kızlar.
Dedikoduya karşı yeteneğimiz var.
Çenebaz Sakız köşesini birkaç kez daha yazarsak sevimli işaretlerimizi kazanabiliriz. Skolata, bir şey buldun mu?
Hayır.
Apple Bloom?
Ha, üzgünüm.
Kabul edelim. Bu okulda ilginç hiçbir şey olmuyor.
İşimiz bitti.
Aa, Sweetie Belle, ahırda falan mı büyüdü bu kız? <gasps> Her işe burnunu sokma Rarity. Ama bu çok zevkli Rarity. Bir bakalım. Bu da ne? <laughs> Sakız mı yapışmış? Çok güzel. <laughs>
Biraz kısık sesle gülebilir misin lütfen? Çalışıyor.
Ben sadece...
Sen sırt çantamı karıştırıyorsun. Bu ne cüret?
Ama Çenebaz Sakız köşesi çok komikmiş.
<laughs> Okul gazetesini gerçekten beğendin mi?
Sıkıcı Ponyville Express haberlerinden çok daha ilgi çekici. <gasps> Bunu alıp dostlarıma gösterebilir miyim?
Peki dostların okul gazetesini okurlar mı acaba?
Oh, Çenebaz Sakız'a bayılacaklardır. Hem kim bu? <laughs> Adını hiç duymamıştım da yeni biri mi?
Çabuk pes ettik kızlar. Bu okuldan haber bulmayı boş verin. Dışarı açılmamız gerek.
Oysa Ponyville'de bir sürü harika dedikodu bulabiliriz.
Featherweight'e fazla mesai yapmasını söylememiz gerek.
Stevie Bell, sen bir dahisin.
Pont ve Pumpkin Cake, gözyaşlarına boğulan dükkan. Çenebaz sakız tekrar zirveye oynuyor. Ponyville gazete bayisi okul gazetesini satmak istiyor. Poniler gelip hiç durmadan soruyorlarmış. Onlara 20 sayı gönderin. Eğer ellerinde kalmazsa 20 tane daha yollayalım. Bu gazetede harika bir iş çıkardınız. O haberlere devam edelim.
İşte bu harika.
Ah, işte hayat bu değil mi kızlar? Bu toynak bakımı çok iyi geldi.
Söylediğin gibi.
Hiç bu kadar gevşediğimi hatırlamıyorum.
Çocuklar! Çenebaz sakızı yeni sayısı çıktı. Büyük ve güçlü Trixie'nin sırrı ortaya döküldü.
Biz o sayıyı zaten okumuştuk Rainbow Dash. Hadi rahatlayıp toynak bakımı yaptır. Harika geliyor.
Sen kimle konuştuğunu unuttun mu? Toynak bakımı yaptırdığım gün belgemi verdiğim gün olur. Hem çenebaz sakızının bu yazısını okumadım.
Bunu sessiz yap olur mu? Bazılarımız gevşemek istiyor.
Çenebaz sakızı ben de seviyorum ama sizce de bazen biraz kaba olmuyor mu?
Kaba değil Twilight, komik biri.
Celestia, o da bizden biri. Çenebaz sakız özel hayatı hiç değer vermiyor.
Ah, rahat ol Twilight. Bunlar sadece zararsız dedikodular.
Evet Twilight, şimdi şunu dinle. Başkan doğal gri değil. Yeresini griye boyuyormuş. Bunu kim okumaz ki? Baksana harika bir haber öyle değil mi?
Köşesinde yazdığı poniler için üzülmeden edemiyorum. Bu onları utandırıyor olmalı.
Şaka mı yapıyorsun? Adının bu gazetede çıkması sence de harika olmaz mıydı?
Rainbow, nefis tırnak bakımımda neden bana katılmıyorsun?
O kadar iyi ha. Belki bir toynağım olabilir. Of. Ay, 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 ay. Al. Unut gitsin. Toynaklarıma dokunulmasından hoşlanmam. Dostum, keşke Çenebaz benim hakkımda da haber yazsa.
Benim hakkımda yazdı.
Ne?
Son dakika. Yerli ejderha konuştu. Spike bana Canterlot kestirme ve mücevherleri anlattı efendim.
Ve bu en iyi haberimizdi.
Bana kalırsa en berbat haberinizdi. Çenebaz sakız böyle saçma sapan haberlerle Ponyville'in en büyüğü haline gelmedi.
Ha, evet, doğru söylüyorum. Bu sıradan dedikodularımızdan biraz daha basit.
Dedikodular yüzünden siz de suçluluk duymuyor musunuz? Diğerlerinin duygularını incitiyoruz belki de.
Evet, herkes Çenebaz sakızı çok sevdiği için bir şey demiyordum ama bir anlığına böyle hikayeler yazmaya başlayabiliriz sanmıştım. Olmadı.
Ben de.
Sevimli işaretlerimizi istiyorsak o ponilere istediklerini vermemiz gerek.
Aa.
Applejack işten kaytarıyor mu? Buna inanabiliyor musunuz? Ve şuna da, koca Macintosh ne saklıyor? Bu çenebaz sakız kim olduğunu sanıyor?
Şunu dinleyin. Twilight Sparkle bir Canterlot züppesiydim. Kendini beğenmiş poniye yakın kaynaklara göre Twilight Sparkle, Ponyville tozlu yolları ve taşralı ponilerden başka bir şey değil dedi. Spike, nasıl böyle bir şey söylersin?
Ben söylemedim. Çenebaz sakız uydurmuş. Ben hiç böyle bir şey söylemedim.
Kızlar hadi ama. O sadece saçma dedikodular peşindeki zararsız bir öğrenci. Bu işi gerçekten çok büyütüyorsunuz.
Ama hepsi yalan. Çenebaz sakız bir şey yayınlarken kimin itibarını yok ettiğine bakmıyor. Fluttershy'in kuyruk fazlalıkları mı var? Pinkie Pie kaçık bir parti hayvanı.
Ne? Ha, bu doğru. Ben gerçekten sorumluyum.
Ah bakın. Habere göre kekler boşanıyorlar.
Öyle mi?
Ve benim hayatım resmen sona erdi. Çenebaz sakız Cloudsdale'e kadar yayıldı.
Rainbow Dash. Gözü pek süslünün teki mi?
Bulabildiğim sayıların hepsini topladım ama geç kaldım. Alay konusu oldum.
Gördün mü Rarity? Zararsız dediğin dedikodular çok zararlı olabiliyorlar.
Açıkçası hiçbiriniz espriden anlamıyorsunuz. Birkaç poniyle alay ediyor olabilir ama belki de hak ediyordur. <gasps> Onu mahvedeceğim. Drama kraliçesinin günlüğü günlüğümü yayınlamış. Çenebaz sakız günlüğümü nasıl bulmuş olabilir ki?
Buna sonsuza dek bir nokta koymamız gerek. Stevie Bell okul gazetesinde çalışıyor. Belki Çenebaz sakızı tanıyordur.
Kız kardeşim Çenebaz sakız gibi korkunç biriyle asla konuşmaz. Böyle bir öneriyi şiddetle reddediyorum Twilight. Çünkü o çok masum, çok tatlı biri. Equestria'nın en kötü ponisi. Kardeşim kişisel günlüğümü nasıl çalabilir? Kız kardeşim nasıl da Çenebaz sakız olabilir?
Çenebaz sakız sensin.
Ha, biliyor musun? Nasıl öğrendin?
İhanetinin parlak sayfalarıyla.
Aa, tabii.
Bunu bana nasıl yapabildin? Kutsal günlüğümü benden çaldın ve tüm dünyanın okuması için yayınladın. Dedikoducu çok zararlı olabilir. Sırt çantanı karıştırmam gibi gizliliğin ihlaliydi bu. Hoşuna gitmemişti değil mi?
Evet.
Önemli olan köşenin hakkında yazdığım ponileri nasıl hissettirdiğini anlaman.
Anlıyorum ve hepimiz suçlu hissediyoruz ama sevimli işaretlerimizi daha çok istiyoruz.
Çirkin şeyler yazıp herkesi üzmenin kaderin olacağına gerçekten inanıyor musun sen?
Bu şekilde düşünürsen.
Hayır, istifa etmenize izin vermem.
Ama yazdığımız dedikodular herkesi üzüyor, anlamıyor musun?
Üzüyor musunuz? Üzülmeleri umurumda bile değil. Çenebaz Sakız gazetenin her şeyi ve bir iki sersem poninin onu benden almasına izin vermeyeceğim.
Üzgünüz Diamond Tiara ama biz kararımızı verdik.
Evet, bizi dedikodu yazmaya zorlayamazsın.
Bunları görünce belki hiç bırakmak istemezsiniz. Featherweight'e her şeyi çekmesini söyledim. Ve o da işte bunları çekmiş.
Onları bana ver.
Üzgünüm kızlar. Bunlar okul gazetesinin malıdır. Ve Çenebaz Sakız emekli olmak istiyorsa boş köşesini dolduracak bir şey gerekiyor. Şimdi gidin ve bana Çenebaz Sakız yazısı getirin.
Bundan bir şekilde kurtulacağız kızlar.
Belki Rainbow Dash bize bir şeyler anlatır. Onda hep birkaç dedikodu vardır.
Rainbow Dash! Hey Rainbow Dash!
Bakın, bunlar çenebaz sakız değil mi?
Sen de duydun değil mi?
Şaka mı yapıyorsun? Ponyville'deki herkes üçünüz olduğunu öğrendi.
Hakkında yazı yazmamıza da izin vermezsin, öyle değil mi?
Ah, ah. Ah.
Oh, merhaba Angel. Fluttershy evde mi?
Hey, bu da ne?
Aha! Twilight buralara yaklaşabileceğinizi düşünüp bir güç kalkanı kullandı.
Ama hadi ama Applejack. Bize sen de kızmadın öyle değil mi?
Hayır.
Bizimle konuşmayacak mısın bile?
Evet.
Kardeşinle beni öyle küçük düşürdüğün için kendinden utan. Hiçbirinizle konuşmak istemiyoruz. Dedikodu köşenizi ve kötü fotoğraflarınızı alın ve gidin buradan. Hemen!
Tüm dostluklarımızı mahvettik ve hala sevimli işaretlerimiz yok.
Bu hayatımın en kötü günü.
Öyle mi? Yarına kadar bekle. En utanç verici anlarımız yarın basıldığında herkes o zaman bize gülecek.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama bu ağaç evini bir şey bulana kadar terk etmiyoruz.
Bu kadar. Çenebaz sakızın zamanı doldu. Yerine bunları bas. Okul gazetesi Ponyville'in her köşesine dağıtılsın.
Emredersiniz.
Baskıyı durdurun.
Daha başlamamıştım ki.
Bir çenebaz sakız haberimiz var.
Kabul ettiğime şükredin. Bir daha olmasa iyi olur. Anlaşıldı mı? Ah, aferin Diamond Tiara. Bir krizi daha üstün diplomatik becerilerinle atlatmayı başardın. Çenebaz sakızdan Ponyville'e açık mektup mu? Bu da ne? Bunu yanlarına bırakmayacağım. Yarın o fotoğrafları yayınlayacağım. Yanlış poniyi karşılarına aldılar.
Ponyville'ın sakinlerine. Şimdiye kadar bu köşeyi son dedikoduları öğrenmek için okudunuz ama bu benim son yazım olacak. Neden olduğumuz acı ve utanç için özür dilemek istiyoruz.
Aslında ben üç küçük poniyim. Sweetie Belle, Apple Bloom ve Scootaloo.
Köşemizin bilinirliği arttıkça biz de bu üne kapılıp gittik. Yaptığımız şeyin iyi olmadığını farkındaydık. Ama yazdıklarımızı herkesin okumak istediğini düşünerek bunu görmezden geldik.
Bundan sonra herkesin özel hayatına saygı duyacağız ve artık zararlı dedikodular yazmayacağız.
Tek yapabileceğimiz affınıza sığınmak Ponyville. Son kez karşınızdayım. Öpücükler, çenebaz sakız.
Peki kızlar, sanırım ilk kez editör olan birine fazla yetki verdim. Üzgünüm Diamond Tiara. Seni görevden almam gerekiyor. Okul gazetemizin sonraki editörü... Karşınızda yetkili editörümüz Featherweight.
Yaşasın! Yaşasın Featherweight!
O mu? Peki ya ben?
Al bakalım. Ben gazete fotoğrafçılığına terfi ettim.
My Little Pony. My Little Pony.
My Little Pony Friends.